İstanbul'un Beylikdüzü ilçesinde inşaat alanında faaliyet gösteren, sektöre konforlu yaşam alanları sunan bir firmaya konuk oluyor ve firma ortaklarından Serkan Yenel'i tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Şimdi şöyle, aslında biz burada Beytown Villaları projesini iki firma birlikteliğiyle hayata geçiriyoruz.
Hı hı.
Burada bir iş ortaklığı var.
Hı hı.
Firmaların kendileri aslında daha eski kuruluşlu, kendi başarı öyküleri de var.
Evet.
Ben kendimden biraz bahsetmek istersem, iki bin dört yılında üniversiteyi bitirdikten sonra Mimarlık Fakültesini farklı firmalarda şantiye şefliği ve proje müdürlüğü olarak ilerleyen bir yaşam öykümüz vardı.
Lütfen buyurun.
iki bin on iki yılında artık kendi firmamızı kurmak üzere bir harekete geçtik. O günden beri devlet taahhütü projeleri, konut, ticari sektör, otel, eğitim sektörü konusunda çok farklı alanlarda imalatlar yaptık.
Harika.
Bugün içinde bulunduğumuz, sohbetini yaptığımız projemiz aslında Beylikdüzü'nde ve İstanbul'un çeşitli yerlerinde ürettiğimiz konut sektöründeki biraz daha inovatif, biraz daha sürdürülebilir, daha kaliteli işlerimizi bir çerçevede buluşturalım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir hacmini genişletelimin gerçekleşmesiydi.
Evet.
Bölgenin ihtiyaçları, evrimleşen yaşam alanı ihtiyaçlarımız, insanların biraz daha bahçe odaklı, evini dışarıya, çevreye, peyzaja bağlayan hedeflerini göz önüne alarak üretmeye çalıştığımız bir projeydi.
Kesinlikle. Evet. Hı.
Pandemi bizim talebimizi arttırdı diyebiliriz.
Aa, harika.
İnsanların buna biraz daha ihtiyacı arttı. Yani sonuç itibariyle kısıtlamalar falan, insanlar biraz daha yeşile, doğaya, dış alana hasretler.
Hı hı.
Biz projemizde bunun ikisini bir arada sunuyoruz.
Hı hı.
Şehrin içinde villa hayatı, bu doğallığı bir araya getirdiğimiz bir projemiz var. Ee, özellikle bahçe alanlarının büyüklüğü, e, villaların birbirine uzaklıklarını çok göz önüne aldık. Yani insanlara sağladığımız birim yaşam alanını maksimum edebileceğimiz bir proje hayal ettik. yüzde yetmiş seksen seviyelerine ulaştık şu anda imalatta. Gelen tepkiler ve talepler bizi memnun ediyor. O doğrultuda biraz sonra ortağım Selçuk Bey mutlaka devam edecektir.
Hı hı. Evet.
Bu nokta üzerine bu ihtiyacın ve talebin doğrultusunda yeni projeler üretme noktasında da hedeflerimiz ve hayallerimiz. Çok kazanç, para odaklı değiliz. Ee, bizi yaptığımız üretim tatmin ediyor açıkçası.
Aa, harika.
İnsanların mutlu olması tatmin ediyor. Müşterilerimizle artık dost oluyoruz. Hı hı. Geri dönüşler ve birliktelik bizim için hedef noktası. Ee, dediğim gibi sürdürülebilir e, projeler üretmek istiyoruz. İnsan odaklı olalım, ergonomik olalım. Ee, yani sadece yapıp satıp arkamızı dönelim modunda değiliz.
Harika.
Ee, biz kendimizi müteahhit olarak da sınıflamıyoruz. Biz teknik adamlarız.
<laughs> Çok güzel.
Ee, bu doğrultuda ortaklarımızla ne istediğimizi biliyoruz. Ee, bizim şirket büyüğümüz diyelim, asıl e, kurucu, e, üstte gördüğümüz abimiz, bizi itekleyen başkanımızın bir e, cümlesi vardır.
Hı hı. Evet. Yönetim kurulu başkanı diyebiliriz aslında.
Bizi hep teşvik eder. Der ki ben en büyük başarım ortağıma para kazandırmaktır. <laughs> Bunun özeti şu oluyor aslında. Ortağına para kazandırmak demek kendisi de kazanıyor demektir. E, bunu şiar edinmiştir. Bizi hep böyle itikler. E, bu birlikteliğin bozulmama sebeplerinden birisi de odur. Şöyle söyleyelim, e, müşterilerimizi biz hiçbir zaman sırtımızı dönmüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu imalat sonuç itibariyle insanlar e, yıllarca çalışıyorlar.
Evet.
Büyük paralar biriktiriyorlar. Bazen çok yüklü kredi e, borçlarının altına giriyorlar. Ve aldıkları nihai tüketici bunlar. Yani tabii ki yatırım için bizim projelerimizi değerlendiren insanlarımız da var ama e, nihai tüketici bu yükün altında bu büyük bedelleri ödedikten sonra aldığı ürünün bizler arkasında durmak zorundayız.
Evet.
Projemizin planlama aşamasından tutun, imalatındaki kalite, daha sonrasındaki geri dönüşler, e, projeye sonuna kadar sahip çıkmak zorundayız. E, geri dönüşler noktasında da teknik ekibimiz çok güçlü. Biz zaten belli testleri yaptıktan sonra, e, yani taahhüt sektöründen gelmemizin avantajı budur. Geçici kabuller, kesin kabulleri gördüğümüz ve bildiğimiz için konut sektörüne de böyle bakıyoruz. Evleri bu noktada teslim etmeden önce bizler bir yaşarız.
Aa, çok güzel. <laughs>
Ama tabii ki bu bir e, üretim. Mutlaka aksaklıklar çıkabiliyor.
Evet.
Bunlarla alakalı da yaptığınız işin arkasında durmak e, size sonucu getiriyor. Biz şu anda projelerimizde çok büyük pazarlama çalışması yapmıyoruz açıkçası.
Hı hı.
E, bizim eski müşterilerimiz kendi referanslarımızı oluşturuyor.
Aa, harika. Bu noktada aslında kulaktan kulağa kaliteniz kulaktan kulağa, ağızdan ağza devam ediyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Evet.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum Serkan Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Firmanın diğer ortağı Selçuk Ekşi'yi tanıyor, yapılan çalışmaları Deprem konusunda alınan önlemleri ve projelerini öğreniyoruz.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdi röportajımızın ikinci kısmında Selçuk Ekşi Beyefendi ile devam ediyoruz. Biraz sizi tanıyalım. Ardından da özellikle bahsettiğimiz gibi şu depreme dayanıklılık konusunda bu projemizde ve daha önceki projelerimizde neler yaptık ve yapacağız, bunlardan bahsedelim.
İsmim Selçuk Ekşi. İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul'da doğdum. Aslen Karadenizli bir ailenin çocuğuyum.
<laughs>
Zaten inşaata gelme olayımız da aslına bakarsanız orası ben.
Karadeniz aileler çok yatkındır aslında inşaata.
Evet, kesinlikle öyle. Ben ilkokul, ortaokul ve liseyi İstanbul'da okudum. Üniversiteyi Bulgaristan'da bitirdim ama inşaatla hiçbir şekilde alakası olmayan bölüm. Sosyal hizmetler uzmanı olarak <laughs> devam ettim.
<laughs> Çok güzel.
Lakin atadan gelme, dededen gelme olduğundan kaynaklı olarak biz de ister istemez kendimizi inşaat işinin ortasında bulduk.
Ne güzel.
İnşaat hayatına da bu şekilde girmiş olduk. Yaklaşık olarak bir sekiz seneden beri kendimiz faal olarak kendi adıma bu işleri yapıyorum. Tabii öncesinde baba mesleğimiz ve ata mesleğimiz.
Hı hı.
Bu şekilde başladığımız Serkan Bey'le de az önce konuşmuştunuz. Onunla da daha sonrasında iş ortaklığı olarak devam ettirdiğimiz bir işleyişimiz var.
Evet.
Sizin sorduğunuz soruya gelince depremle ilgili olarak şunu anlatabiliriz. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekçi bir durumu var. Biz fay hatlarının ortasındayız.
Evet.
Bizim neredeyse fayımızın olmadığı ilimiz yok. Yani yakın bir deprem bölgesi olduğumuz için illerimizin birbirine yakınlığından kaynaklı. Yani bu bölgeden fay hattı geçmiyor dediğimiz yer bile sonuçta deprem şiddetli bir unsur, kendi çevresini kırk elli kilometreye kadar zarar verebilen bir olay.
Hı hı.
Bu şekilde gerçekleştirdiği için Türkiye'de yapılan bütün binaların depreme dayanıklı, yönetmeliklere uygun ve kesinlikle ve kesinlikle o yönetmeliklerden hiçbir şekilde çıkmayacak gerçekçi inşaat mühendisleriyle, bu işin mimarlarıyla ve daha da önemlisi bu işin profesörlerinin verdiği yönlendirmelerle yapılması gereken işlerdir.
Kesinlikle.
Bizim de inşaatlarımızda kendi düstur olarak edindiğimiz şey tamamıyla yapıyı yaparken öncelikle bunun kalitesi daha temelinden başlar. Yani insanlara bazen küçük nüanslar gibi gelir. Orada bir demirin ufacık bir yerinin değişmesi ama bu, bu değildir. Size verilmiş proje neyse harfiyen uymanız gerekir.
Evet.
Oradaki daha inşaat inşaatı bilen kişilerin anlayabileceği tarzdan bahsedeyim ben size ama ne demek istediğimi topluma da biraz anlayabileceği şekilde geliştireyim.
Evet.
Bizim on beş ara diye tabir ettiğimiz ama insanlara anlatmaya kalktığımızda bunun aslında santimlerle ölçülen demir boyları olduğu, bunların yanlarına üçer dörder santim kaymasında bir sorun olmayacağı eski kalfa matematiğiyle gittiğinden kaynaklı. Bunların hiçbirisinin olmaması gereken, tamamen önümüze gelen, gelen projeyi harfiyen Nasıl bir ölçekte verilirse o şekilde uygulamamız gereken bir bölgede yaşıyoruz. Özellikle bizim yaşadığımız şehre dönelim. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. E, şu anda olduğumuz bölgede bizim Beylikdüzü.
Evet.
Yani e, sahil şeridimiz, e, hangi sahil şeridimiz? Marmara sahil şeridimiz. Burada yapmamız gereken şey önümüze sunulan projeyi, e, bize uygulanması gereken, gerektiği şekilde bildirilen betonu, buradaki donatıyı hepsini bütünlemesinde yüzde doksan dokuz oranında değil, yüzde yüz oranında sağlıklı bir şekilde kullanmak. Bizim e, yapmamız gereken bir numaralı şey bu. Bunu yaparken insanların yaşam konforunu da bir araya getirebilecek şekilde tabii desteklememiz gerekiyor. Müşteri şunu bilmesi lazım. E, geldiği zaman gideceği yerde bunların hepsi mevcudiyetinde var, dosyalar halinde. Açacak, bakacak. Yani beni deprem etkiler mi kısmını sadece gelip e, bu malı size satan, bu malı üreten insana e, şunu sormak gerekiyor. Yani sizin yapınız gerçekten sağlam mı?
Güvenle oturabilir miyim aslında?
Sağlamsa, sağlamsa nasıl ispat edeceksiniz bana sağlam olduğunu? Bu dosyalar bizim e, kendi arşivimizde fazlasıyla mevcut. Gelecekler, açtıracaklar önlerine, gidecekler belediyeye danışacaklar. E, gerekiyorsa e, gidecekler bu işin profesörleri diyelim. Yani bu işi bilen, kendi çevrelerinde muhakkak e, mühendis olan, mimar olan kişilerle konuşacaklar. Bizim verdiğimiz doneleri ellerine alacaklar ve bu donelerden kaynaklı olarak bir malı alıp alamayacaklarına karar verecekler. Biz mesela burada kendi projemizde C otuz beş beton kullanıyoruz. Hı hı. E, bu dayanıklılık olarak zaten e, alt limitin üstündeki bir, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde alt limitin üstündeki bir yerde kalıyor. E, bunlara özen gösteriyoruz. Kendimizi e, her seferinde nasıl geliştirebiliriz? Depremle ilgili neye önlem alabiliriz? Ve illaki e, devletin şart koştuğu koşulları değil. Çünkü bunları çizen e, devletin yetki verdiği e, mimarlardır, inşaat mühendisleridir.
Evet.
Onların çizdiği projeleri itiraz etmeden dayanıklılığın en üst seviyesi neyse onu kullanabileceğimiz şekilde e, yapıyoruz. Yani biz inşaatlarımızı yaparken e, A'dan Z'ye yaptığımız iş e, sadece içerisine gireceği ve oturacağı zamanki konforu değil. Bunun en başında e, daha sağlıkla gelmesi gereken, daha inşaatın ilk başı olan temel kısmından başlayarak e, gayet sağlıklı, hoş projeleri, insanların yaşam standartlarını, yaşam kalitelerini, korkularını yenebileceği şekilde planlıyoruz. E, bu işte de iyi olduğumuzu biliyoruz. E, çünkü bizim mesleğimiz bu, bizim işimiz bu. Biz sadece e, Beylikdüzü bölgesinde değiliz. Biz e, İstanbul'un e, eski yıldızı demeyeyim, yıldızı olan Sarıyer bölgesi ve şimdi parlayan yıldızı olan Beylikdüzü'nde inşaat yapıyoruz.
Evet.
İki bölgenin de gerçekliklerini, toprak zemin etütlerini, bunların hepsine harfiyen hakim olarak işler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi benim ortağımın mimar olmasından kaynaklı bizim özgüven pozisyonumuz da var. Biz altımızda çalıştırdığımız kişiler haricinde bizim çeşitli mühendislerimiz, mimarlarımız kadromuzda zaten var ama direkt bir de işin kendi kısmında işin sahiplerinden, yatırım yapan kişilerden bir tanesinin kendi mimar kimliği var.
Evet.
Bu bizim için de daha bir değerli oluyor. Bizim zaten birlikteliğimizin bir araya gelmemizin önemli sebeplerinden bir tanesi de bu. Biz birlikte kendi yapamadığımız ve karşımızdakinden bekleyeceğimiz kısımları bir arada daha kolay yapabildiğimizi, bir araya geldiğimizde daha kolay bir çözümlemeye gidebildiğimizi fark ettik. Bunlara gelmemiz, bunları yapmamız, bir araya gelmemiz esasen sebebi budur. E dediğimiz gibi deprem hem riski az hem de riski çok olan iki bölgede inşaat yapıyoruz.
Kesinlikle, evet.
Bundan kaynaklı da buradaki bütün hakimiyeti elimizden geldiğince denetlenmeyi göze alarak, zemin etüdüne hakim olarak inşaatlarımızı ama bundan da bir şey olmaz seviyesini aşarak tamamen profesyonel kadrolarla e, birlikte gitmeye çalışarak yapıyoruz.
Harika. Harika. Aslında bir söz vardır Selçuk Bey. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır denilir ama neler yaptık? Referanslarımızda neler vardır aslında?
Aslına bakarsanız bizim yaptıklarımız, bizim zaten kendimizden referans olan kısımlar şunlar. Biz yaptığımız bölgelerde satış odaklı çalışmıyoruz.
Hı hı.
Satış odaklı çalışmamızın sebebi de esasen şu. Benim zaten genel manada eski müşterilerim bizden bir ürün satın alan ve bu üründen bu konforu alan kişilerin bizi geriye aramasıyla gerçekleşiyor. Biz, Biz kendi ofislerimiz her zaman açıktır.
Harika.
Bizim merkez ofisimiz ve Beylikdüzü ofisimiz olarak iki tane ofis mevcudiyetinde var.
Hı hı.
Biz insanlara hoşluk sunmaya çalıştık. Onlara güvenli bir yapı ve karşılığında huzur bulabileceği bir yeri bütünleştirmeye çalıştık. Ve bunu becerdik, bunu başardık. Çünkü e, biz Sarıyer Zekeriyaköy'de e, yaklaşık olarak e, yedi sekiz tane site olarak, sadece tekli olarak site olarak e, inşaatlar yaptık.
Hı hı.
E, döndük Beylikdüzü'nde, Beylikdüzü'nde de irili ufaklı küçük e, büyük siteler. E, kimisi çok fazla daire olarak, e, kimisi az daire olarak ama çeşitli siteler yaptık.
Çok güzel.
Bundan sonraki planlarımız arasında e, tabii onların tek tek noktasal olarak yerlerini söylemek mümkünatı yok ama e, daha fazlasını üretmek, insanlara daha fazla bu konforu verebilmek, bu yaşamı e, daha kaliteli hale getirmek ve daha güvenli hale getirmek kısmında çalışıyoruz.
Evet, evet.
Artık biliyorsunuz e, dünya genelinde bir gerçek var. E, Ufacık bir virüs E, şu anda son bir seneden beri sadece Türkiye'yi değil bütün dünyayı e, perişan etmiş bir vaziyette.
Evet.
Aslında bize çok hoş gelen o elli katlık gökdelenlerin yerine artık bırakmak zorunda olduğu ve insanların bahçe yaşamına doğru küçük küçük de olsa adımlar atma isteğini uyandırdı bu.
Evet.
E tamam, insanlar bahçeye gelmek istiyorlar, bahçede oturmak istiyorlar. Burası çok güzel de bu insanlar bahçede, her yere bahçe yapabilirsiniz. Yani bugün konteyner kentler kuruluyor. İki tane konteyneri birleştirip evler de yapabiliyor insanlar. Bu, bu değil. İnsanların aradığı şey, evet hem bahçeme ayağımı atayım, hem güvenli bir yaşam sunayım, kendimi güvene alayım, hem de huzurum olsun istiyor. Biz şu anda bunun peşinde çalışıyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. İnsanlara daha fazla katkı, katma değerde ne üretebiliriz diye bakıyoruz. Ee, Serkan Bey'in de söylediği gibi satış odaklı gitmediğimizden kaynaklı biz sürekli olarak çeşitli projeler geliştiriyoruz. Yurt dışında e, kısmet olursa başlayacağımız bir iki tane hazırlığını yaptığımız, net hazırlığını yaptığımız projemiz var. Bunlarla devam edeceğimiz e, işlerimiz var. E, Artık gene olduğumuz bölgede başlayacağımız, insanlara güzel, konforlu hayat sunacağımız birkaç projemiz var.
Buralarda kendimizi geliştirmek, lakin bu geliştirmeyi yaparken e, nasıl daha azını verip daha çoğunu alırız matematiğiyle değil, nasıl insanlara daha fazla huzur, daha fazla güven veririz ve o insanlarla bir arada dururuz matematiğini yapıyoruz.
Çok güzel.
E o da zaten bir yerden sonra dediğim gibi ben bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum, daha otuz beş yaşındayım. E, baktığınız zaman üniversiteden on sene önce mezun olmuş, bu işlere başlamış bir kişiyim. Bu insanlara güven veriyor. Bu güveni de sağladığınız için zaten e, olumlu dönüşler, geri dönüşler alabiliyoruz.
Selçuk Bey, yurt dışı dediniz ama yurt dışında neler yapmayı düşünüyoruz? Faaliyetlerimiz ne olacak?
Yurt dışında şöyle bir olayımız var şu anda. Bir havalimanı kısmet olursa yapacağımız ve de Prag'da kendimizin tamamen orada da bir yaşam tarzı sunacağımız, aynı Beytown'u anlatabileceğiniz gibi bir villa projemiz olacak.
Evet. Harika.
Onların tasarımını yapıyoruz şu anda.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz her hafta farklı konu ve konuklara konuk olmaya, siz de bizi ekranlarınızın başında izlemeye devam edin.